Yılın en başarılı meclis üyesi ödülleri var sırada. Belediye meclis çalışmaları ve meclis oturumlarındaki devamlılıkları ile vatandaşların sorun ve çözümlerini meclis gündeminde arayan iki meclis üyesi Ziya Aksu ve İlhan Dal ödülün sahipleri oluyorlar.
Evet, bravo. İki taraftan gelince ben şaşırdım.
Hoş geldiniz. Evet.
Buyurun. <laughs> İyi akşamlar şöyle.
<laughs> Merhabalar efendim. Merhabalar, hoş geldiniz.
Çok heyecanlı geldiniz. Elim ayağım birbirine dolaştı. Gençliğime verin diyorum. Buyurun bir fotoğraf alalım. Evet. Bir konuşma, dilek, duygu. En başarılı meclis üyeleri.
Evet, ben de herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Kıymetli vekilim, değerli başkanlarım. Biz de meclis üyesi olarak Buca halkının sorunlarını elimizden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz, yardımcı olmaya çalışıyoruz. Gündem Ege ve Gündem Buca ailesini bize bu ödülü layık gördüğü için kendilerine teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.
Teşekkürler.
Tekrar teşekkür ediyoruz.
Herkese iyi akşamlar. Şimdi yerel basının demokrasi için ne kadar önemli olduğunu, demokrasiler için ne kadar önemli olduğunu, basının, yerel basının hepimiz biliyoruz. Aynı zamanda güvencesi de yerel basın ve basın demokrasilerin.
Kesinlikle.
Bu anlamda çok değerli buluyorum. Gündem Buca, Gündem Ege umarım uzun ömürlü olur. Daha çok başarılara imza atar ve daha fazla bulunduğumuz kentin sorununu daha geniş çevrelere yayar, iletir. Böylelikle yerel yönetimlerin denetlenmesinde, daha şeffaf olmalarında da katkı koyar. Teşekkür ediyorum tekrar. İyi akşamlar
Biz teşekkür
Çok
diliyorum efendim.
ederiz. İyi akşamlar diliyoruz.
teşekkür ediyoruz.
Audio Jungle. Audio Jungle.